Şimdi gençler bakın size yeniden ve yeniden tekrar ediyorum ki gitgide açıklanan bu Nisan ayının ilk yayınlanmış soruları, ikinci sorusu ve Mayıs ayının ilk soruları gitgide daha kolaylaştırılmış sorular. Matematik anlamına söylüyorum. Ama daha kolaylaştırılmasından ziyade aslında ta benim sınava girdiğim seneden şimdiye kadar yapılan çok büyük de bir değişiklik yok. Genelde sizi ya zor sorularla, ciddi manada zor sorularla elerler. Ama yeni nesil soruları koyarak aslında bu çok zor sorulardan da biraz elediler size. Hani çok zor değil de zaten okuma oranı düşük olduğu için aslında uzun soruları okuyamayan, bunlardan çok çabuk kopan öğrencileri zaten direkt elemeye yönelik çalışmalar gerçekleştiriyorlar. Ek olarak aslında gördünüz bir önceki sorularda da çok fazla işlem yapmadık. Şimdiki sorulardan bir tanesinde işlem olması gerekiyor diye hatırlıyorum ama çok fazla işlem yapmadık. Fakat ne yaptık? Aslında karmaşık noktada, yani birden fazla düzenli ve sıralı bir şekilde işlemler yapmaya çalıştık. Zaten yayınlanan her soruda bir ya da iki tanesi uzun işlem mutlaka gerektiriyor. Bunlara zaten sınav esnasında dikkat ederek, tane tane ve sakin bir şekilde okuyarak siz zaten hepsini başarabilirsiniz. Bundan yana bir şüphem yok. Ama tekrar hatırlatmak istiyorum ki temel konularınızda hala hatırlamadığınız eksik kalan noktalar var. Son düzlükte lütfen ama lütfen genel bir konu tekrarı yapmayı unutmayın. Tamam mı? Şimdi gelelim bu soruya. Bana diyor ki bir olayın olma olasılığı istenen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Arkadaşlar bir kere mutlaka ve mutlaka tüm durumu yazmayı unutmayın. Tamam mı? Şimdi bana EBA TV'nin yayın yaptığı kanalların dijital platformlara göre dağılımı verilmiştir diyor. İşte burada şu kanalda bu kanalda falan bir şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Sonra EBA TV'de 5 gün boyunca 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır diyor. Ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir diyor.
Zeynep platformlardan birini rastgele seçip 5 gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın çift sayı olma olasılığı nedir diyor. Arkadaşlar şimdi burada bir sıkıntı var. Yani sıkıntıdan ziyade çok fazla büyük bir sıkıntı da değil ama bize ders sürelerini eşit verebilirdi. Yani şurada matematik dersi 40 dakika olup Türkçe dersi işte atıyorum 2 saatten 90 dakikadır. Bilemeyiz. Dolayısıyla ders izleme süresi artabilir. En çok izlediği ders atıyorum burada 2 saattir ama 30'ar dakikadır, 60 dakikadır. Burada 3 saattir, yani 3 gündür 10'ar dakikadan 30 dakikadır. Dolayısıyla böyle bir çelişkiye yer vermemesi gerekiyordu. Ama yine mantıken bu tarz sorularda bu çelişkilere yer verse bile soruları dikkatli okuduğunuzda aslında çelişki barındırdığında bile genel bir yorumla çözebilirsinizdir. Yani genel olarak ben burada ders sayılarının verilmemesine rağmen ders sayılarının sürelerinin eşit olduğunu kabul ediyorum. Tamam mı? Şimdi bakın. Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Şimdi ben Zeynep kaçıncı sınıfta bilmiyorum. Onu bulmam lazım. Bakıyorum ilkokul 1. sınıftaysa 1, 2, 3 tane matematik dersi izliyor. 5. sınıftaysa 1, 2 ve 9. sınıftaysa da 1, 2. Demek ki en çok matematik nerede var? İlkokul 1. sınıfta. Demek ki Zeynep kaçıncı sınıftaymış arkadaşlar? İlkokul 1. sınıftaymış. Şimdi geliyorum bakıyorum. İlkokul için şu kadar kanal varmış. Yani toplam kaç tane kanal var arkadaşlar? 5 tane. Bana ne diyor? Çift sayı olma olasılığı diyor. Buradan kanallardan kaç tanesi çift sayı? Bakıyorum. Bir bu çift sayı. Bir de ne arkadaşlar? Bu çift sayı. Başka var mı arkadaşlar ilkokulda? Yok. Dolayısıyla tüm durum yani 5 tane kanaldan kaç tanesi çift sayı? 2 tanesi. O zaman çift sayı gelme olasılığı neymiş? 2 bölü 5'miş. Aslında mantıken baktığınızda hiçbir işlem gerçekleştirmedim ki bu Nisan ayı ikinci sorularına ve Mayıs ayı sorusunda da var. Hiçbir işlem gerçekleştirmeden direkt yapabildiğim türde soru var. Ama tabii ki işte bu soruyu okumak, yorum yapmak önemli. Burada size aslında dönemin başından beri söylediğim kitap okuyun kısmı çok çok önemli oluyor arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Bu güzel bir soru. Biraz işlem gerektiren mi ama güzel bir soru arkadaşlar.
Yarıçapı R olan dairenin çevresi 2 pi R'dir. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir A kare B'dir. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilen platformlar hareket edebilmektedir. Aşağıda eş tekerleklerin bir yüzey alanı 1125 cm² olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlanmış bir platformun görseli verilmiş. Yani bu kareler düz zeminde gidemezken böyle yarı silindirik düzeyde ilerleyebilir diyor arkadaşlar. Tekerleklerin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirlerin işte yarım daire biçiminde olduğu ve hepsinin 30 tane olduğunu ve AB arasındaki mesafeyi soruyor bana. Pi'yi de 3 alınız diyor. Şimdi bu soruyu çözdükten sonra size pi'nin nasıl bulunduğunu kısa olarak bahsedeceğim. Melekçim istiyordum. Ama önce bir soruyu çözelim. Şimdi arkadaşlar bir tane karenin yüzeyinin alanı neymiş? 1125 santimetre kareymiş. O zaman ben geleceğim ne yapacağım? Bakın bir tane kenarını bulacağım değil mi? O zaman kök 1125. Arkadaşlar 225 ile 5'i çarparsanız ne elde edersiniz? 1125 elde edersiniz. 225 de nedir? 15'in karesidir. Dolayısıyla bana dışarı ne olarak çıkacak bu? 15 kök 5 olarak çıkacak. Sonra bakın çemberin çevresi neydi? 2 pi r'ydi değil mi? Bunların hepsine yarım daire. Dolayısıyla çevre dediğim şey 2 pi r. Fakat ben yarım olarak hesapladığım için yani tamamının bakın çevresi 2 pi r. Ben yarım olarak hesapladığım için ne olacak arkadaşlar? 2'ye bölmem gerekecek. Dolayısıyla şuradaki bir çevreyi hesaplarken neyi kullanacağım? Pi çarpı R'yi kullanacağım. Pi bana zaten ne demiş? 3 alın demiş. 3 çarpı R alıyorum arkadaşlar. Neye eşit gelecek burada? 15 kök 5'e eşit gelecek. Neden? Çünkü bir kenarının ne olacak? Bir tane yüzeyi atlayacak şekilde gelecek değil mi? Bakın şu şuradan geliyor hop bir yüzeyi atlıyor. Sonra diğer yüzeyi ikincisini atlayacak. Bu şekilde. Dolayısıyla neye eşit olmak zorunda? 15 kök 5'e eşit olmak zorunda. Her tarafı 3'e bölersem arkadaşlar yarıçap yani R dediğim şey ne gelecek? 5 kök 5 gelecek. Yarıçap 5 kök 5 yani şuradan şuraya olan kısım ne? 5 kök 5 geliyor. A ve B noktaları arasındaki uzaklığı soruyor bana. Arkadaşlar burada bir çap, burada bir çap, burada da bir çap, çap, çap değil mi? Demek ki 30 tane silindir olduğuna göre benim neye ihtiyacım var? 30 tane çapa ihtiyacım var. Çapta neydi arkadaşlar? 2 tane yarı çaptı değil mi? Hatta şöyle yapalım.
Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Bu tarafa yazayım ben. Neydi? 30 tane çap dediğim şey yarıçapın 2 katıydı. O zaman 2 çarpı R gelecek. Dolayısıyla 30 çarpı 2 çarpı ne geldi? 5 kök 5 geldi. 2 ile 5 kök 5 çarparsanız ne gelecek? 10 kök 5. 30 ile çarparsanız da arkadaşlar ne gelecek bunu? 300 kök 5 gelecek. Demek ki AB arasındaki mesafe ne kadarmış? 300 kök 5 kadarmış. Tamam mı? Uzaklığın santimetre cinsinden. Şimdi bakın pi sayısının nasıl bulunduğunu soruyordum Melekciğim. Pi sayısı arkadaşlar tabii ki bu sizin ileride şeyle anlayacağınız bir konu. İleri matematiği gördüğünüzde limit türev integralle anlayacağınız bir konu. Fakat kısaca şöyle bahsedebilirsem. Şimdi bakın ben düzlemde, düzlem dediğiniz şey neydi arkadaşlar? Size bundan bahsetmiştim. Doğada herhangi bir zemin aldığınızda biz buna düzlem diyorduk. Ve düzlemde bakın bir tane nokta belirlediğinizde bu nokta A olsun. Bana diyor ki bu A noktasına olan, tamam mı? Uzaklıkları eşit olacak. Yani bakın şurasıysa uzaklığı atıyorum bir birimse bir birim olacak şekilde. Bu taraftan bir birim gelecek şekilde. Bu taraftan bir birim. Buradan bir birim gelecek şekilde. Aslında bu A noktasına eşit uzaklıkta bulunan her noktaya, tamam mı? Birleştirdiğimde ben ne elde ediyorum arkadaşlar? Bakın her noktayı birleştirdiğimde çember elde ediyorum. Yani çemberin mantığı bu şekilde. Ve bana diyor ki şu merkezden aldığın noktanın çemberin herhangi bir dışına olan uzaklığına da ben yarıçap diyorum. Bunu da R ile gösteriyorum. Şimdi buradan başlayıp bunun bir ip olduğunu kabul edin arkadaşlar. Elinizde bir ip var ve başlangıç bitiş noktasını birleştiriyorsunuz değil mi? Yani şurası geliyor. Başlangıçtan bitişe birleştirdiğinizde şurası. Atıyorum bu ipin boyu ne kadar? 15 santimetre, değil mi? 15 santimetreyi şu merkez kabul ettiğiniz noktadan şu çemberin dışına olan noktayı birleştirdiğinizde oluşan yarıçap var ya. Yarıçapa böldüğünüzde artık yarıçapı neyse 3,14 geliyor. Yani çemberin çevresinin yarıçap demişim arkadaşlar. Çapa bölümü, çapa bölümü, tamam mı? Yani çemberin bir noktasından diğer noktasına olan arasındaki en uzun uzaklığa, biz buna büyüyünce siz kiriş diyeceğiz.
En uzun olan uzaklığa bölümüne ben çap diyeceğim. Dolayısıyla çemberin çapa bölümü bana her zaman neyi verecek arkadaşlar? Pi sayısını. Hocam bir tane çemberi mi bulduk oldu? Hayır. Arkadaşlar bütün çapı ister 5 santim olsun, ister 10 santim olsun, isterse 1000 santim olan bütün çemberin çevrelerinin çapa bölümüyle elde edilmiş sayıya ben pi dedim. Çünkü yıllarca bunun denemeleri yapılmış arkadaşlar. Bir sürü uzunlukta çember ve çaplar alınmış. Pi sayısı böyle elde edilmiş. Şimdi mantığı da şuradan geliyor arkadaşlar. Kısaca şundan da bahsedeceğim hemen. Mantığı da şurada daha ileride göreceksiniz. Çok uzatmayacağım. Ama size hatırlıyorsanız bir şeyden bahsetmiştim. Yani karenin alanını hesaplarken çok rahat hesaplayabiliyorsunuz demiştim değil mi? Çünkü uzun kenarı ve kısa kenarı net belli. Ama bunu da hesaplayamıyorsunuz. Derste de anlatmıştım. Hesaplarken ne yapıyorlar demiştim. Gelip en küçük ne yapıyorlar? Parçalara ayırıyorlar. Ya kare cinsinden ya üçgen cinsinden en küçük parçaları ayırıp arkadaşlar ne yapıyorlar? Şurada aradaki en küçük kareleri hesaplayıp en yaklaşık değer bana neyi veriyordu zaten? Bunun alanını veriyordu. Buradan yola çıkarak yaklaşık değerlerle hep gide gide pi sayısını bulmuşlar arkadaşlar. Pi sayısının tam bir bulunma formülü de yok zaten. Birkaç şekilde ifade edilmiş hali var. İsterseniz araştırıp da bakabilirsiniz. Kısaca pi sayısı çemberin çevresinin çapına bölümüyle bulunmuş bir sayıdır arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sayımıza. Bu sorumuza pardon. Bana diyor ki bir olayın olma olasılığı istenen olası durumların sayısı bölü tüm durum. Sosyal kulüpte öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup istediklerine göre isimlerini daha önce hazırladığı bir karta yazmıştır diyor. Öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntü bu şekildeymiş. Boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin ismi tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır diyor. Şimdi öğrenci sınıftaki öğrencilerin, diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için her sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atar diyor. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırayla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Buna göre Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Arkadaşlar şimdi ne yapacak? Boş yerlerden bir tane seçtirecek. O zaman benim tüm boş yerleri ne yapmam lazım? Bir saymam lazım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Demek ki kaç tane boş durumum var? 16 tane boş durumum var. Bana ama ne diyor arkadaşlar? Tiyatro kulübüne katılacak. Tiyatro kulübü nerede? Burada. Demek ki kaç tane boşluk var tiyatro için? 1, 2, 3, 4. Demek ki 4 tane de tiyatro için seçilebilir değil mi? Çünkü tüm durum üzerinde ne var? İstenen durum. O zaman sadeleştirirsek arkadaşlar ne gelir? Tiyatro kulübüne gitme olasılığı 1/4 olarak gelir. Bakın bir önceki soruda da, bir önceki verilen soruda da ne sormuştu arkadaşlar? Daire grafiği sormuştu size. Bu yine biraz sıkıntı bir soru. Yani biraz aslında gerçekten işlem yapmanız gereken bir soru. Dolayısıyla biraz işlem yapacağız. Kopabilirsiniz arkadaşlar, kopmayın. Ama sınavda mümkün mertebe zaten kopmamaya çalışın. Bakın hani bu tarz soruları yapabildiğiniz sorularda zaten yapamayacağınız kısım söz konusu değil. Şimdi bana diyor ki bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600 tane ürün dikilmiştir. Çok güzel. Daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütunda ise yüzde kaçının defolu olduğu yazıyor. Atölye Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu olup, bakın 135 tane defoluymuş. Defolu kazak sayısı da defolu pantolon sayısına eşitmiş, bilgileri vermiş, harika. Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defolu olurdu? Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Gömleklerin yüzde kaçı defoluymuş? %15. O zaman diyorum ki bakın %15'i defoluysa defolu sayısı kaç? 135. %100'ü o zaman kaçtır? Yani tamamı kaçtır diyorum. Geliyorum. Bakın 15'in kaçı alınmış? 9 katı alınmış değil mi? O zaman bunun da ne yapacağım? 9 katını alacağım. X eşittir nedir arkadaşlar? 900. Demek ki ne kadar gömlek dikilmiş? 900 tane gömlek dikilmiş. Sonra bakın bana gelmiş 50 derecelik ne vermiş arkadaşlar? Bir kazak vermiş değil mi? Şimdi derece cinsinden şöyle yorum yapacağım. Bunun tamamı ne kadar arkadaşlar? 360 derece. O zaman diyorum ki 360 derece. Toplam ne kadar ürün? 3600 ürünse. Benim 50 derecem kaç üründür arkadaşlar? Geliyorum. Bakın 360'ın 3 x demeyeyim şuraya, y diyeyim. 360'ın 10 katı ise 50'nin kaç katı olacak? 10 katı olacak. O zaman 50 çarpı 10'dan x'im ne gelecek arkadaşlar? Yine x yazdım. Y değerim ne gelecek? 500 gelecek. Demek ki kaç tane kazak? 500 tane kazak. Şimdi bana diyor ki defolu kazak sayısıyla defolu pantolon sayısı eşitmiş. Şimdi kazağın yüzde kaçı defoluymuş arkadaşlar? %20'si. O zaman geliyorum bakın 500'ün %20'sini alıyorum. Sadeleşti. 5 çarpı 20'den ne kadar geldi? 100 geldi. Demek ki 100 tane neyim varmış? Defolu kazağım varmış değil mi? 100 tane. Pantolon sayısına eşitmiş. Tamam. Pantolon defolu sayısı da ne olacak? 100 olacak. O zaman diyorum ki bakın. Benim eğer %10'um 100 ise, değil mi? %10'u defolu çünkü. %10'u 100 ise %100'üm ne kadardır? Şuna da Z diyeyim arkadaşlar. Bunun yine 10 katı geldiğine göre arkadaşlar Z'de %100'ün kaç katı gelecek? 10 katı gelecek. O zaman Z eşittir kaç tane pantolon gelecek arkadaşlar? 1000 tane. Şimdi bana diyor ki kaç tane etek defoludur diyor. Şimdi toplamda 3600 ürün olduğuna göre ben geri kalan ne kadar ürün olduğunu buldum değil mi? 900, 500 daha 1400, 1000 daha 2400. Toplamda ne kadar var? 3600 arkadaşlar. O zaman geliyorum bakın. 3600'den 2400'ü çıkartıyorum. Ve diyorum ki 1200 tane ne yapılmıştır arkadaşlar? Etek üretilmiştir. 1200 üretilen etek sayısı. Ama eteğin de yüzde kaçı defolu arkadaşlar? %5'i. O zaman geliyorum 1200'ün %5'ini buluyorum arkadaşlar. Bana ne gelecek? Sadeleştirdiğinde 60 gelecek. Demek ki kaç tane ürün defoluymuş eteklerden? 60 tane ürün defoluymuş arkadaşlar. Artık bu ifade son sorumuz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ne yaptık? Aslında biraz işlemler yaptık. Bir iki tane olasılık hesapladık. Olasılık çarpanlara ayırma sorusu zaten mutlaka gelir diye düşünüyorum. Ya size arkadaşlar dediğim gibi tekrardan hatırlatmak isterim. Ya böyle çok zor olmayan, bakın çok zor soru yoktu arada. Çok zor olmayan ama işlem yaptıran ya da hiç işlem yaptırmayan ama uzun uzun sizin anlamanızı zorlaştıracak sorular gelir diye düşünüyorum.
Şimdi bana diyor ki ax kare artı bx artı c cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı bu şekildeymiş. Sabit terimi de c'ymiş. Bunu zaten biliyorsunuz değil mi? Oklar yönünde iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiş arkadaşlar. 5 eşit parçadan oluşan çark bir tam turunu 10 saniyede, yani şu 10 saniyede, 6 bölümden oluşan çark da 12 saniyede tamamlamaktadır diyor. Aynı anda dönmeye başlayan ve aynı anda tur atarlar diyor. Durduğunda üçgen biçimdeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görünmektedir diyor. Çarklar ya yukarıdaki konumdayken butona basılıyor ve 14 saniye sonra aynı anda durduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Buna göre bu cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımı kaçtır diyor. Şimdi toparlayacak olursak aynı anda dönüyor. Bu tam turunu 10 saniyede, bu tam turunu 12 saniyede tamamlıyor arkadaşlar. Bana diyor ki 14 saniye sonra bu çarklar öyle bir yerde duracak ki durduklarında şu ortada çıkan ifadenin çarpımlarından sabit terimiyle katsayılar toplamının çarpımı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar 5 bölme her bir turunu 10 saniyede tamamlıyor ve 14 saniye dönecek. Şimdi 5 bölme ise her biri ne kadar dönüyor arkadaşlar? 2 saniye dönüyor, değil mi? Dolayısıyla bakın bu da 6 bölme 12 saniyede yapıyorsa tam turunu yine ne oluyor arkadaşlar? Her biri 2 saniye dönüyor demek. Şimdi bir tam turunu 10 saniyede tamamlıyorsa bakın bir tam tur attırdım. 4 saniye arttı elimde. 4 saniye artıyor. Şimdi her birini 2 saniyedeyse bakın şu çeyreğini 1 saniyede, burayı 1 saniyede artar. Bakın şurası da 2 saniye. Ne yapıyor? Sol tarafa doğru ne yapacak bu? Dönecek, değil mi? Dönmesi şu yönde olacak. Şimdi dönmesi şu yöndeyse gelen çark nereden gelecek arkadaşlar? Buradan. Bakın şuradan 1 saniye geldi. 2 saniyede buradan 3 saniye yaptı. 1 saniyede nereden gelecek? Bakın buradan gelecek. Totalde döndüğünde artık benim buraya gelen kısmım ne olacak? X eksi 4 olacak. Mantığı kavradınız değil mi? 14 saniye sonra dediği için 10 saniyede tam tur attırdım ve 4 saniye kaldı elime. 4 saniyede her birinin döndüğü yere hesapladım. Şimdi bu tarafa doğru döneceğinden çark bu şekilde gelecek yukarı. Şimdi aynısını bunun için yapalım. 12 saniyede bir tam turum arttı. Elimde ne kaldı? 2 saniyem kaldı. Çünkü 14 saniye dönüyor. Her biri 1 saniye olduğu için bakın bu tarafa doğru itersem buradan yukarı doğru çıkacak. Demek ki geleceği yer ne olacak arkadaşlar? X eksi 3 gelecek. Şimdi bu ikisinin benden bir çarpımını istiyor. Çarpalım. Ne geliyor elime? X kare eksi 3x Bu durumda ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci ile birinciyi, birinci ile ikinciyi, sonra bunların tam tersi yönünde yapıyorduk. Eksi 4x artı 12. Yani ifadeyi toparlarsam arkadaşlar x kare eksi 7x artı ne geldi? 12 geldi. Şimdi katsayılar toplamı diyor. Katsayılar toplamını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bakın şunun önünde bir görünmez ne vardı? 1 vardı. 1. Burada ne var? Eksi 7. Bir de elimde ne var? Artı 12. Toparlarsam 12 eksi 7 ne yapacak? Artı 5 bir daha 6 yapıyor arkadaşlar. Katsayılar toplamı neymiş? 6'ymış. Sonra bana diyor ki sabit terimi. Sabit terimi neydi arkadaşlar? Önünde x bulunmayan değişkendi. Yani 12. Bu ikisinin benden neyini istiyor? Çarpımını istiyor. 6 çarpı 12'den ben bunu ne olarak bulacağım arkadaşlar? 72 olarak bulacağım. Demek ki sabit terimin çarpımının sonucu kaçmış? 72'ymiş.